Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, videomuza başlamadan önce hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, biz Bursa'daki kaykay parklarını gezmeye devam ediyoruz. Burası da Bursa'daki ikinci kaykay parkı. Malum havalar yağışlı olduğu için Hamza kaykay süremeyecek. Kaykay parkını da bu şekilde gösterebiliriz.
Devam, devam edelim.
Yani bu görmüş olduğunuz bu kaykay parkı da bir öncekinden biraz daha güzel. Evet arkadaşlar, kaykay parkını görmüş olduğunuz gibi her yeri ıslak yağmur yağdığı için. Biliyorsunuz ki eğer yağmur yağmasaydı Hamza'yı burada kaykay sürebilirdi. Birkaç engelleri aşabilirdi. Kaykay sürdürmeme sebebimiz de e, yerlerin yaş olduğu için kaykayın tekerleklerine hani zarar verebilir diye düşünüyoruz. O yüzden kaykayı sürdürmedik. Arkadaşlar kaykay, kaykay parkının yanında e, çocuk parkı da mevcut. Çocuklar burada güzelce oynayabiliyorlar. Konum olaraktan da güzel bir yerde. Evet arkadaşlar, gelmek isterseniz de tavsiye ederiz. Hani hiç olmamasından daha iyidir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Biz Türkiye'deki kaykay parklarını gezmeye devam edeceğiz. Gezdikçe de sizlerle paylaşacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.